Sevgili meslektaşlarım, iki bin yirmi yılının nihayet sonuna geldik. Hepimizi üzen, günlük yaşamımızı alt üst eden, sevdiklerimizi bizden alan, her gününü endişeyle yaşadığımız iki bin yirmi yılını el birliğiyle dikip, umutla yeşerttiğimiz Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği ormanından geri gelmemek üzere uğurluyorum. Ve çok daha güzel ve aydınlık iki bin yirmi bir yılına merhaba diyeceğimiz umudunu taşıyorum. Yeni yılın tüm radyasyon onkolojisi camiasına, sevdiklerimize, ülkemize ve insanlığa sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini ve sizlerle bir an önce kucaklaşmayı diliyorum.
Sarılıp kucaklaştığımız, beraber keyifle vakit geçirdiğimiz, sevgiyle andığımız bir yıl olsun.
Tüm radyasyon onkolojisi ailesinin yeni yılı kutlu olsun. Sevgiler.
Gerçekten unutulmaz bir iki bin yirmi geçirdik. Bu nedenle iki bin yirmi bir yılının kolayca unutabileceğimiz, sadece keyifli dakikalarını hatırlayacağımız bir yıl olmasını diliyorum. Sağlık ve afiyetle kalın.
Çok değerli meslektaşlarım, iki bin yirmiyi biraz sıkıntılı atlattık hepimiz. Umarım iki bin yirmi birde pandemisiz, sevdiklerimizle beraber olduğumuz, kongremizi yapabildiğimiz çok güzel günler görürüz. Sağlıcakla kalın. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum.
iki bin yirmi yılı herkes için maalesef oldukça travmatik geçti ve maalesef iki bin yirmi yılını maskeyle geçirdik. iki bin yirmi bir yılında inşallah maskeden kurtuluruz. Herkese sağlıklı, mutlu ve şanslı bir yıl dilerim. İyi yıllar.
iki bin yirmi maalesef, e, sağlık açısından bizim için çok üzücü bir yıldı. iki bin yirmi birden en büyük dileğimiz sağlık, huzur ve mutluluk içinde geçmesi. Tüm camiama sağlıklı bir iki bin yirmi bir diliyorum sevgilerimle.
Biraz zaman alacak olsa da aramızdaki sosyal mesafelerin kalktığı, sağlıkla sımsıkı kucaklaşabileceğimiz bir yeni yıl diliyorum.
Merhaba. iki bin yirmi yılı herkes için şüphesiz kötü geçti. Ama bu bizi yıldırmasın. Çünkü dünyanın geleceği anaerkil toplum yapısına doğru ilerliyor. Bu ne demek? Bu daha barışçıl, daha adil, herkesin, e, hakkını savunabildiği bir dünya düzeni demek. O yüzden umudunuzu kaybetmeyin. iki bin yirmi bir herkese kutlu olsun, umut getirsin, sağlık getirsin, adalet getirsin. Kadınlarımıza, çocuklarımıza dokunmayın.
Her zaman önce sağlık. iki bin yirmiyi uğurlarken bunu çok iyi anladık. Tüm radyasyon onkolojisi aileme sevdiklerinizle beraber mutlu ve sağlıcakla kalın diyorum.
Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği'nin değerli üyeleri, Tam bir yıl önce mesajıma aynen şu şekilde başlamışım. iki bin yirmi yılı hayatınız boyunca unutamayacağınız bir yıl diye başlayan bir cümleyle başlamışım ve gerçekten iki bin yirmi yılı tüm dünya için ve bizler için unutamayacağımız bir yıl oldu. Ancak elbette, e, bu yılı tekrar herhalde hatırlamak da pek istemeyeceğiz. Onun için iki bin yirmi bir yılı için dileklerimiz biraz daha farklılaşacak. Birincisi Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği'nin inşallah iki bin yirmi bir yılında bir daha bu boneleri hazırlatmak durumunda olmadığı, güzelce bunları katlayıp, ütüleyip anı olarak saklayacağımız ama hepsinden daha önemlisi tüm sağlık çalışanları olarak şu maskeleri çıkardığımız, tabii Türk Radyasyon Onkolojisi Derneği olanı yine bir kenara katlayıp sakladığımız ama cerrahi maskeleri tamamen çıkarıp attığımız bir iki bin yirmi bir yılı diliyorum. Ama daha ötesinde arkamda gördüğünüz gibi yeni teknoloji savaşları, slaytlarımızın despacitolarla bittiği o güzel günlerin yeniden geri gelmesi temennileriyle hepinize sevgi dolu, umut dolu bir iki bin yirmi bir yılı dilerim. Hepinize sevgiler.
Despacito.